efendim. Ah. Merhaba Sinan evladım. İyiyim sağ ol. Şirkete mi geleyim? E, ne bileyim ben. Oraya gelmem şimdi yanlış olmaz mı? Hani baban sizin şirketin avukatlarının bana yardım ettiğini öğrenirse kızar bek. E peki. Madem sen öyle diyorsun. E, gelirim o zaman. Hı hı. E sen bana adresi mesaj olarak at. Olur mu? Allah razı olsun evladım. Tamam. Ne vefalı bir çocuk bu çocuk böyle. Keşke benim oğlum da yanımda olsaydı. Güvenecek, tutunacak bir dalım olurdu. Kendi anam babam sokağa atıp bir kere bile sormamışken, <laughs> eline olup Hazım belasından kurtarmak için çabalayıp duruyor. Yok, ölsem vazgeçmeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun Hazım belasından boşanacağım. İşte böyle Çetin abi. Ayşe teyze çok zor durumda kocası olacak o Hazım denen adam ona çok kötü davranıyor. O yüzden davayı senin bakmanı istiyorum. Siz hiç merak etmeyin. Anlattığınız gibi ise tek celsede boşanırsınız. Gerçekten mi? Bu kadar çabuk mu? Allah razı olsun sizden avukat bey. Yalnız sizin adınıza dava açabilmem için bana vekalet vermeniz gerekiyor. Siz ne gerekiyorsa hazırlayın. Ayşe teyze de imza alır. Bir an önce şu pislik adamdan kurtulup rahat etsin yeter. Evet evet. Sizin ee, siz ne gerekiyorsa hazırlayın. Bir an önce hazımdan boşanmak istiyorum. Bana ne çektirdiğini bir bilseniz. Kocanızdan rahatsızsanız size ve eve yaklaşmaması için tedbir kararı aldırabilirim. Gerçekten mi? bana ve eve yaklaşamaz mı? Eğer karara uymazsa suçlu duruma düşer. Ceza alır. İçiniz rahat olsun. Hazım karar marar dinlemez. Ya korkma Ayşe teyzeciğim. Ya gerekirse bu dava sonuçlanana kadar seni ayrı bir eve yerleştiririz. Evladım sen benim için elinden gelen her şeyi yaptın. Merak etme Ayşe teyzeciğim. Bence bu dava kısa sürede sonuçlanacak. Hepimiz rahat edeceğiz. İnşallah evladım, inşallah. Buyurun Ayşem. Buyurun Kerim Bey. Sinan, şirkette miydin oğlum? Geleceğinden haberim yoktu. Çetin abiyle konuşmaya gelmiştik babacığım. ...bu arada tanıştırayım... ...Ayşe teyze... ...İpek'in annesi. Aa öyle mi? Merhaba. Hoş geldiniz. Sorun mu var evlat? Ee, Ayşe teyze... ...boşanma davası açmak istiyormuş da. Hazım... E, ...kocam... E, ...İpek'in üvey babası... ...çok sorunlu bir adam... ...ne kızıma ne bana rahat vermiyor... Boşanmak istiyorum. Ee, Sinan Bey oğlum da bana yardımcı olacağını söyledi. Ee, beni buraya çağırdı. İyi yapmışsınız. Çetin Bey çok iyi bir avukattır. Ne gerekiyorsa yapar. Allah razı olsun Kerim Bey. Ee, sağ olsun Sinan evladım da çok yardımcı oldu. Bu devirde böyle mükemmel, vicdanlı bir evlat yetiştirdiğiniz için ne mutlu size. Sağ olun, teşekkür ederim. <laughs> Öf, yine açmıyor ya. Ya Azim eve geldiyse. Nasıl haber alacağım ben? Çok merak ediyorum. Ay öldüm. Ay yok vallahi bittim ben ya. Bu evin işleri yetmezmiş gibi bir de Handan'ın işleri çıktı başıma. İpek? Hayırdır ne oldu? Biri bir şey mi dedi? Yok kimse bir şey demedi. Anneme ulaşamıyorum çok merak ettim. Ay aman İpek. Her aramadığında böyle endişeye kapılmana gerek yok. E kadıncağız duymamıştır. Bekle biraz sonra yine ararsın. Ya üye babam evdeyse? Ya o kadar mı kötü? <laughs> e bak ben de merak ettim şimdi. E bir daha arasana belki bu sefer açar. Anne! İpeğim yavrum. Anne neredesin? İyi misin? İyiyim evladım. Dışarıdaydım duymadım. Anne çok merak ettim. Hazım eve geldi sandım. Merak etme yavrum. Artık ondan korkmuyorum. Bir avukatla konuştum. En kısa zamanda boşanma davası açacağım. Avukatla mı konuştun? Anne çok sevindim. Ama bak dikkatli ol. Hazım pisle yine bir şey yapabilir. Sen beni merak etme güzel kızım. Sen işini yap, derslerini çalış yeter. Ben hepsini halledeceğim. Madem ki bu pislik adamı ben başımıza bela ettim, gene ondan ben kurtulacağım. Annem, sen de dikkatli ol. Seni seviyorum. Oh, madem annen de iyi, e bir yorgunluk çayı içeriz artık. Tamam, hemen hazırlarım. Kız, yaptığın keklerden de getir bakalım, güzel olmuş mu? Gel. Müsait misin? Gel Faruk. Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin. Otursana. Bir ihtimal kelimi görürüm diye geldim ama yine yoktu. Danışmadan senin burada olduğunu söylediler. Birer kahve içeriz diye düşündüm. İyi yaptın Faruk. Kerim'le görüşmek bir türlü nasip olmadı. Bu aralar Kerim'in başından bela bir türlü eksik olmuyor. Tam konuşamadık ama serserinin biri Beren'e musallat olmuş galiba. Hiç sorma. Adamın da ihale mafyasıyla bir alakası varmış galiba. Kerim söyledi. Ailece zor günler geçiriyorlar. Vallahi ne diyeyim Hasan? Kerim'in dışarıdan bakıldığında özenecek bir hayatı var. Ama anladığım kadarıyla işin iç yüzü öyle değil. Kerim mi anlattı sana bunları? Eh, biraz bir şeyler konuştuk. Anladığım o ki bu Selda biraz zor bir kadın. Kerim'in bir türlü davetime karşılık vermemesinin nedeni de Selda. Biliyorum Selda istemiyor diye sürekli mazeretler bulup davetimi geri çevirdi. Kerim beni çok şaşırtıyor Faruk. Yani yıllarca Selda denilen o kasıntı kadına nasıl tahammül etti gerçekten bilmiyorum. Selda hep böyleydi. Hiç değişmemiş. Selda'yı önceden tanıdığını bilmiyordum. Hasan, lütfen bunu Kerim bilmesin. Vay canına. Selda demek eski sevgilin ha? Evet. Hatta evlenmek üzereydik. Kerim'le tanışınca beni bıraktı. Peki Kerim bunu biliyor mu? Hayır. Bir araya geldiğimizde Selda beni tanımıyormuş gibi davranınca... ...ben de onu yalancı durumuna sokmamak için sustum. Tabii ya. Neden ıslarla senin davetlerine cevap vermediğini şimdi daha iyi anlıyorum. Kerim'in bir şeylerden şüphelenmesinden korktu demek Aynen öyle. Hasan, Kerim bunu bilmemeli. Selda bunu saklıyorsa mutlaka çekindiği bir şey vardır. Merak etme, söylemem tabii. Ama Kerim olgun bir insandır. Yani evlenmeden önce karısının bir flörtünün olmasını bence yadırgamaz. Hasan, evlenmek üzereydik diyorum. Beni para için terk etti. Kerimin bunu bilmesini istemez tabii ki. düşünsem Selda ve Faruk aklımın ucuna bile gelmezdi. Selda Hanım'a da bak sen. Bir de beni eleştirip beğenmez. Ama kendisi para için Faruk'u terk etmiş. Artık bana laf söyleyemezsin Selda. Bak senin de sırların varmış. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Senin de kalbin vardı bir zamanlar kararttı onu ihtiras ve yalanlar